Merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün oğlum başlar başlamaz hoş geldin hediyesi lan. Bu ne?
Evet. Ben nasıl çekeceğim ayarlı?
Tamam. Bunu kabul edelim. Neyse arkadaşlar, bugün size bir sürprizim var. Bugün yanımda ortağım Onur var.
Evet, ben varım. <clears throat>
Onur, yaklaşman lazım kanka.
Ya. Evet. Evet, ben varım arkadaşlar.
Kendisi video çekmedi şu ama en yakın zamanda başlayacak umarım.
Şimdi çekiyorum. Kubilay.
Efendim.
Bunu nasıl yapacağız ya?
Oradan Camtasia Record. Neyse abi, ben bir oyun yapıyorum dur. Oyunumuzun adı Hoş Geldin. Hoş geldin. Hoş geldin yeni yıl.
Tamam.
Oyun herkes için bir oyun. Konu komedi.
Bu ne bu?
Ne? Tamam, onu açacağım işte. Rol yapma, platform, play system, live.
Ben arkadaşlar benim mic bozuk.
Yaklaşman lazım.
Ben de şimdi arkadaşlar video çekeceğim. Benim mikrofon sikildi.
Arkadaşlar o alt yazı koyacak.
Evet.
Onun ayarlamasını ben yaparım.
Alt yazı yapar.
Hı?
Ok mu diyor?
Diyaloglar olsun bayağı bunlar.
Ok mu?
Ona da ok da. Yok bok da ok da işte.
Amına kodum beni sevmiyor. Tamam. Şimdi nasıl ayarlayacağız?
Sesi de fulleyelim.
Nasıl ayarlayacağız?
Onu sil abi, oradan makas yap.
Yapmayı bilmiyorum ama.
Vay abi, gel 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 gel. Ne çıkartıyorlar ananı sikeyim.
Ne yapacağız? Ayarları nasıl yapacağım? Ha?
3B gerçeklik şey herhalde 3D yapıyor.
Yok. Çok güzel. Ayarlarını yap. Ben hem LOL hem de
Onun LoL videoları çekecek arkadaşlar. Yani League of Legends. Ben nefret ediyorum oyundan ama.
NC de çekeceğim.
Minecraft'ta çekecek.
Şimdi çekeceğim.
Ben de arkadaşlar bir modlarla survival başlayacağım. Hatta bugün çekeceğim. Şimdi Onurlardayım. Bugün Onurlarda kalıyorum. Yani ortağımda.
Akrabayım.
Akrabayız aslında biz.
Evet.
Lan şunu. Kubilay gel. Şunu ayarla.
Bir dakika. Şu All Games'i seviyorduk biz. Bak kötü oldu gene. Hainlik yaptık.
Kubilay.
Anladım. Arkadaşlar ben şöyle bir karar almaya başladım.
Sesini bunu yap bunu.
Her videoda 7 ama 7 demişim, 4 oyun yapacağım.
Lan şunu yap.
Arkadaşlar bir dakika dur. Hop döndük arkadaşlar. Satış yapılıyor şu an. Dediğim gibi arkadaşlar her videoda 4 oyun yapacağız. İlk oyun buydu. Hemen ardından yenisini yapalım. Zaten hazır personellerimiz de gelmişken. Herkes olsun. Yılbaşı geliyor. Selam
Ben de MG oynuyorum.
söylüyor. Korsan. Tür. Aksiyon. Platform. Play sistem. Geliştirmeler. Zaten 60 bin lira rahat gitti. Daha görevler full. Abi TS 64 güzel gelecek ya. Yapay zeka böyle bir tasarımı diyorduk.
Ne katıyor lan?
Beyler kulaklığımı bozuyor galiba. Grafik düşük, ses yok. Benim sesim düşük.
Doğru yok.
Alırım ben paramı.
Video
1 milyon aldık. Bir saniye arkadaşlar, bir soru soracağım. Onur Enes çıktı mı? Tamam.
ne ki?
Ya sorayım dedim.
Ben
Çok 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 çok.
var mı?
Bilmiyorum. Onur şu an LOL çekecek, onu planlıyor. Ben altyazı koyarım, sen çek yeter. Bir şey diyeceğim, bu videoyu senin flash'ınla sana atarız, sen atarsın videoyu, tamam mı? İnternete.
Ha.
Gel sana da birazcık videoda oynayalım.
Amına kodum ya. Bir saat daha yüklüyor.
Hop hop, sövme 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 sövme.
Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun lan sen?
4
2
3.
2.
Bak şu sondaki iyi verecek. Bak inanıyorum ben. İdare eder. Kapalı. 663 binimiz var arkadaşlar. İflas edeceğiz. Çok rahat.
Ne bu?
Sen bu oyunu bilmiyorsun değil mi? Hı?
Fenerbahçe la bu. Oğlum ben böyle nasıl...
Onur istersen bu oyunu sana atayım. Videosunu sen de çek.
Oğlum ben şimdi böyle çekeceğim ya. Oyundan mı yapayım?
Anam.
Ha?
Şuna bak lan. Bu ne, bir dakika bir gel bir gel.
Tamam ben LoL çekeceğim ya, oyundan mı yapayım?
Benim hesabımdan 1 milyon lira mı çekti?
Niye?
Yok.
La ben LoL oynayacağım ya. Alt yazıdan mı yapayım?
Of.
Alt yazıdan mı yapayım?
Bir dakika.
La ben LoL oynayacağım ya, şeyden mi yapayım? Yazarak mı yapayım?
Bir dakika, bir dakika.
Ama.
Evet arkadaşlar. Maalesef israf ettik. İflas. İflas. Öğreticileri atlıyorum. Son bir defa daha kuralım. Sonra tekrar devam edeceğiz. Firmamızın adı ne olsun arkadaşlar? 8 abone. Çünkü şu an 8 abonem var. Mutluyum arkadaşlar. Player 3 like. Of ya, Fenerbahçe bayağı iyiydi ya. Kutluk Gamers'ın üstüne. Abi de 3000 hayranımız vardı ya. Neyse şimdi bir oyun geliştirelim. Ondan sonra yok, iki tane daha oyun geliştirip kapatacağız videoyu. Birinci oyunun adı Spiderman.
Ama
Spiderman. Spiderman Onur.
neydi?
Bir dakika. Aa, avcılık var kriter olarak. O zaman Deer Simulator. Oyunun adı bu. Konusu avcılık. Türü simülasyon. Platform Commodore 64. İleri. 2D grafik. Paramızı bitireceğiz ama bundan bir yaklaşık bir 100.000 kazanırız. Hikaye görevi kısıyorum. Oynanış ve motoru full yapıyorum arkadaşlar. Hop hop.
Oyun mu yapıyor la bu kendine?
Hop. Evet, bu oyunda oyun yapıyoruz.
Oyun oynayabiliyor mu?
He? Yaptığımız oyunu oynayamıyoruz ama oyunda oyun yapıyoruz. Ya da arkadaşlar bu oyun geri dönüş olduğu için sadece 3 tane olsun.
Sonra onu çektikten sonra
Ay kapıları da üzerine. Bu ne? Bu. Ben tık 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 diye ses duydum ben. Bak bak bak, şimdi Star Games'i seyrediyorum şimdi.
He?
Oyun sektöründe yeni gelen 8 abone ilk oyunları olan Deer Simulator oyununu yayınladı.
Hı. Biz bir kere de bir tane oyun indirdik bugün.
Evet, Ghost Recon.
İndirmişiz de. Yükledik.
Yükledik, CD'sini almıştı daha önce dayım ondan. Evet.
Müthiş bir oyun, onu da çekeyim.
Müthiş bir oyun arkadaşlar. Grafikleri falan güzel. İnanmayacağınız gibi kasmıyor yani.
Benim müthiş de bozuldu.
Oyunun adını vereyim mi? Onur CD kapını versene.
Ya bak ben söyleyeceğim. Ghost ebesinin Ghost Recon Edwin Gındığın bir şey burada ananızı sikerim yazıyor.
Ben söyleyeyim, tamam sus sen. Ghost Recon Advanced Warfare oyun arkadaşlar.
Adam böyle bakıyor bize aman Allah'ım.
O bu.
<laughs>
Bir çeviri var bakıyoruz orada.
Bakın İngilizce okuyayım. İngilizce bir bok yapmıyorum. She what your good she amına kodum diyor burada.
O başlar başlamaz 27 hayran. 35 bin lirada satış geliri oldu.
Hayden Blake. Neydi lan onun adı?
Ne?
Asistan.
Hidden Blade.
Hayden Blake. Shit.
Hidden. Aa, bana selam.
Amcanız.
Tövbe yarabbim. Bundan sonra bir oyun daha yapacağız. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu satılırken.
Bu videodan sonra başka oyun oynayacağız.
Evet, sonra ben modlarla survival başlayacağım.
Sonra video izleyeceğiz. Ama yapmadım. Survival mı yapacağım?
Aa bak, bu oyun satılır. Alternatif tarih,
Tur seçin. Hayır.
macera, platform, Minecraft. Alternatif tarih değil. Ya aslında Minecraft bir kum havuzu. Amacı belli olmayan bir oyun. Hayatta kalma da yoktur şimdi. Yazı sonu sihirli. Diyalog hiç yok çünkü Minecraft'ta başka kimseyle... Minecraft'ta konuşmuyorsun zaten değil mi onu?
Ha.
O kötü. Arkadaşlar bu videonun ardından hemen bir tane modlarla survival gelecek, haberiniz olsun. Sesi fullleyeceğiz de niye kısım 169.000 kazandırdı ve 24.000 sattı.
Ben böyle bak.
Evet, Onur LoL oynuyor. Arkadaşlar ben neden şu an izinsiz video çekiyorum? Hiç merak ettiniz mi? Çünkü internet yok. Onurlardayım. Onur kablolu internet kullanıyor.
Oğlum ben şu kablosuz videoları kullanıyorum. Senin aktifini sikeyim. Orospu çocuğu. Amına koyduğumun malı.
Minecraft ile ilgili bot gibi oldu, ben de biliyorum. Vay push. Ben Star Games'i seviyorum arkadaşlar. All Games'ten bıraktım. Tamam arkadaşlar, bu Minecraft'ta satışlarını izleyelim. Hatta
O Minecraft'ın hikayesi.
evet, şöyle de bir kayıt alayım.
Nasıl açıyorduk bunu?
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.